Hüseyin Ulu nerede öldü? İrmar Süpermarketi biraz geçince. Peki dünkü trafik kazasında Ahmetcan Kepenek 24 yaşında nerede öldü biliyor musunuz? Tam o yolun çaprazında, Onan Limited'in karşısında. Ve burada hala dün akşamda dahil olmak üzere hala aydınlatma yok. İki kişi hayatını kaybetti. Bakan çıktı. Biz zaten yazımızı yazmıştık. Ekrana getirelim. Biz zaten yazımızı yazdık. Yardım istedik. Bakın arıza tespiti yapacak. Arıza falan yok orada ya. Bugünün meselesi de değil bu. Aylar geçti üzerinden. Lütfen birbirinize sorumluluk atmaktan artık vazgeçin. Onun sorumluluğuydu. Yok karayollarınındı, yok belediyenindi, yok Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'nundu. Hayır. İki kişi hayatını kaybetti. Hiçbir şey olmasa, hiçbir daireye insan atayamasanız, hiç kimseyi vatandaş yapamazsanız, ne olursa olsun hükümette tek bir yetkiniz olmasa dahi istifa etmeyin Sayın Arıklı. Ama iki kişinin hayatını kaybettiği bu yolda aydınlatma olmadığı için ve hala daha olmadığı için istifa etmeniz gerekiyor. Çünkü iki kişi hayatını kaybetti ve hala daha aydınlatma yok. Karayolları size bağlı. Size bağlı, İTA amiri sizsiniz, yapabilecek bir şey yok. Belki de çok daha erkenden müdahale etmeniz gerekirdi.